Futbol hız, yetenek ve strateji oyunudur. Ama sahadaki en iyi oyunculardan bazıları, oyunlarına ekstra bir boyut getirir. Bir satranç oyuncusunun zihni. Futbolun devleri Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi, satrancın gücünün farkındalar. Gerçek ustalığın sadece fiziksel yetenekten daha fazlasını gerektirdiğini anlıyorlar. Stratejik düşünme gerektiriyor. Satranç tıpkı futbol gibi bir öngörü oyunudur. Oyuncular birkaç hamle ilerisini düşünmeli, farklı senaryolar hayal etmeli ve stratejilerini buna göre planlamalıdır. Sahayı analiz etme, rakiplerin hamlelerini tahmin etme ve hesaplanmış kararlar verme yeteneği, her iki alanda da başarı için çok önemlidir. Birçok üst düzey sporcunun satrançta başarılı olması tesadüf değildir. Zihinsel keskinliklerini fiziksel yeteneklerinin yanı sıra geliştirmenin değerini biliyorlar. Satranç yoğun konsantrasyon gerektirir. Odaklanmada tek bir hata, zafer ile yenilgi arasındaki fark anlamına gelebilir. Benzer şekilde profesyonel futbolun yüksek baskı dünyasında odaklanmayı sürdürmek çok önemlidir. Anlık bir dikkat dağınıklığı, kaçırılmış bir fırsata veya pahalıya mal olan bir hataya yol açabilir. Satranç, zihni keskin kalmaya, dikkat dağıtıcı unsurları engellemeye ve rekabetin hararetinde bile lazer odaklı kalmaya eğitir. Bu gelişmiş konsantrasyon, oyuncuların rakiplerle ve kalabalığın gürültüsüyle çevriliyken anlık kararlar alması gereken futbol sahasına doğrudan yansır. Baskı altında soğukkanlılığını ve odaklanmasını koruma yeteneği hem satranç ustalarının hem de futbol yıldızlarının ayırt edici özelliğidir. Satrançtaki her hamlenin bir ağırlığı vardır. Her kararın tahtaya yayılan sonuçları vardır. Seçenekleri değerlendirme, potansiyel sonuçları tartma ve bir eylem planına bağlı kalma ihtiyacı, futbolcuların sahada karşılaştığı zorlukları yansıtır. Satranç, oyunculara karmaşık durumlarla ve sınırlı zamanla karşı karşıya kaldıklarında bile eleştirel ve kararlı bir şekilde düşünmeyi öğretir. Ayrıca dayanıklılık da oluşturur. Satrançta, futbolda olduğu gibi aksilikler kaçınılmazdır. Kaybedilen bir taş, kaçırılan bir gol, bunlar öğrenme, uyum sağlama ve daha güçlü geri dönme fırsatlarıdır. Satranç yoluyla geliştirilen zihinsel güç, sporcuların rekabetin iniş çıkışlarında zarafet ve kararlılıkla ilerlemelerine yardımcı olur. Satrancın faydaları spor alanının çok ötesine uzanır. Pep Guardiola ve Jose Mourinho gibi dünyaca ünlü futbol antrenörleri taktiksel dehalarıyla tanınırlar. Stratejik zekalarının bir kısmını satranç sevgilerine bağlıyorlar.
Satrancın, oyunu okuma, rakiplerin hamlelerini tahmin etme ve rekabette üstünlük sağlama yeteneklerini geliştirdiğini savunuyorlar. Ama satrancın dersleri sadece elit sporcular veya antrenörler için değildir. Satranç herkes için bir oyundur. Yaşamın her alanında paha biçilmez olan eleştirel düşünme, problem çözme ve karar verme becerilerini geliştirmek için bir araçtır. İster toplantı odasında, ister futbol sahasında olun, stratejik düşünme, odaklanma ve baskı altında doğru kararlar verme yeteneği başarının reçetesidir.